Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Filozofu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beş gerçek hayat ve hayatta kalma modunu oynayacağız yeniden. Yine yeni yeniden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, böyle bir harita var. Etraftan adamlar saldıracak. Biz de tıtak tak tıtak tak arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Biliyorsunuz bunları, biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Videonun başında söyleyeyim arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, şimdi çok büyük savaş çıkacak. O yüzden söyleyemeyebilirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi orada konuşurken bile üç dört kişiyi indirdim arkadaşlar. Of. Ne patladı be. Gördüğünüz gibi adamlar bağırıyor, çağırıyor. Arkadaşım bağırma. Hop, öldü. İndi, indi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İkiye bölündü adam. Aha, adam öldü. Bizim adam değilmiş. Nerede o? Tamam, birini daha indirdik arkadaşlar. Bir iki tane adam kaldı. O ne be? Nerede o? Birini daha indirdik. Arkadaşlar buradan akın akın adam geliyor. Burayı tertemiz ederiz biz. Biz burayı tertemiz ederiz. Arkadaşlar çok insan öldürdüm. Arkadaşlar arkasında duruyorum ya. Şeyin arkasında durduğum halde hop. Vuruyorlar yani arkadaşlar. Az değiller bunlar. Ayda öldük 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 arkadaşlar. Öldük. Bakalım bizim adamlar halledebilecek mi? Bizim adamlar halleder ya. İnşallah hallederler yani. Aa. Tamam arkadaşlar, bu başıydı zaten. Başıydı. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Savaşmaya devam ki. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bu, bu harita sevdiğim bir harita. Çünkü burada çok güzel cover alacak yerler var. Onun için buradan devam edeceğiz. Şuradan Allah, adamlar salmadılar, salmadılar. İçeride olması lazım bir tane. Nerede? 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 Aşağıda ya. Olsun, olsun. Bu bölüm zaten ilk bölüm olduğu için arkadaşlar geçeriz yani bunu. Sıkıntı olmaz. Hadi gel, hadi gel. bir, iki. İki tanesini indirdik. üç. Oradan oraya geçme. dört. Arkadaşlar baya baya indiriyoruz ya. Bizim adamlar yatıyor yine. Yine yatıştalar.
Oo, direkt bitti arkadaşlar. Direkt yok ettik ilk dalgayı. İkinci dalga geliyor şimdi. Neredeler? Aa, geliyorlar, oradan geliyorlar. Bir. Onu ben vurmadım. İki. Çok güzel. Aldım oradan bir tanesini daha. Uzakta bir tanesi. Tamam, tek tek ineceksiniz. Aa, kolumdan vurdu adam ya. Adam kolumdan vurdu. Sadece kolumu çıkartıyorum arkadaşlar. Oradan bile vuruyorlar ya. Nerede o sonuncu? Öldü. Evet arkadaşlar, birinci aşamaya geçtik. Çok güzel. Birinci aşamaya geçtik. on altı kişi vurmuşuz. Yine birinciyiz arkadaşlar. Hıyarın biri hiç çalışmıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Sıfır gördüğünüz gibi. Allah, alma onu, alma onu. Aldım. Diğer şey nerede acaba? Alt katta mı? Alt katta da güzel yerler var arkadaşlar saklanmak için. Onları da göstereceğim size. Hemen şuraya coverlanalım. Adamı buradan vurabilir miyim? Zor. Ama bunu indiririm. Şunu da indiririm. Şu gelenlere de yok edelim. Çok güzel. İki tanesi de burada arkadaşlar. Arka taraftan da geliyorlar arkadaşlar. Az değil bunlar. Az değiller valla. Bakayım bu camdan vurabilir miyim onu? Patlamıyor. Patlamıyor. Keşke patlasa. Hemen hemen hemen. Ön tarafa geçmek lazım arkadaşlar. Adamlar akın akın gelmiş. Yine koldan. Çok güzel. İlla vuracak yani arkadaşlar. Şu koşanı da indiririm. Of, çok güzel. Çok güzel oldu. Buradan siz daha gelmeden birkaç tanenizi alsam çok güzel olur. Adamlar coverlanmadan hemen birkaç tanesini öldürünce güzel oluyor arkadaşlar. Aman ha, oradan çıkarsın falan ikiye bölerim seni.
Hop, o da öldü. Çok güzel. Bunu da atlattık arkadaşlar. Bunu da atlattık. Çok güzel. Kaç kişi öldürmüşüz? on sekiz, yirmi beş. Cemal'le çalışıyor arkadaşlar. Jamal. Cemal bildiğiniz gibi arkadaşlar Türkçesi Cemal'dir. Şuradan atlasam. Hemen şunu alsam. Çok güzel. Canımız fullendi. Biraz da mermi alalım ya. Kendi mermilerimizden harcıyoruz. Sen arkaya bak, ben öne bakıyorum kardeşim. İyi, güzel gidiyor arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Bir zırh alsaydım iyiydi. Zırh, zırh önemli. Öyle bağırarak ölürsün işte. C S abimizin de dediği gibi. Aa, yapma. Arkadaşlar keskin nişancıları gönderdiler herhalde. Öf öf öf. Bizim olan şehirlere bombalar yağdırıyor. Gitme oraya, gitme. Heh, aferin. Bizim adam burada, bizim adam burada. Şunları yoldayken çok güzel. Şunları da daha gelmeden, coverlanmadan öldürelim adamları ki arkadaşlar. Sonra başımıza bela olmasınlar. Gel gel. Hop. Hop. Evet. Ceplendin. Şu an cebimdesin. Öf, tek attım. Arkadaşlar kafadan atınca daha çok R P veriyor ama tabi biz buradan kafamızı çıkartınca ikiye bölüyorlar. Onun için oh, oh, ölmek üzereyim. Arkadaşım nasıl vuruyorsun oradan ya? Of. O, onu vurduğum iyi oldu. O, o benzin ölmüş adama sıkıyorum. Çok güzel. Kalite mi? Nerede o? Kalite, kalite bizden sorulur kardeşim. Nerede o? Heh, aldım. Aldım. İndi. Tek yumrukta bayılttım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üf, dörde geçtik arkadaşlar. Wave üçü de vallahi geçtik. Ah, süper şef çalışmaya başlamış, oynamaya başlamış akıl yoksunu. Hemen şuradan zırhı aldık arkadaşlar. Canımızı da fullleyeceğiz. on üç saniye var. Hemen yerimize geri koşuyoruz. Hemen yerimize geri koşuyoruz. Bu adam da her şeyi topluyor etraftaki ya. Şuradan atla. Aman helikopter falan getirecekler bunlar birazdan. Helikopterlerle nasıl baş edeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir füze atarımız falan var mı? Oo. Güzel ha. Kaç kişiyi birden öldürüyorum? Çok güzel.
Çok güzel. Gördüğünüz gibi bomba atar. Orada hemen hemen beş altı kişiyi cepledim arkadaşlar. Hadi kafasına bir tane ya. Çıkacaksın sen. Oh, öldü. Çık çık çık. Allah, helikopter. İçeri kaç, içeri kaç, içeri kaç, içeri kaç. Bombalar yağıyor vallahi, bombalar yağıyor. Aa, içeride de adam var. Arkadaşlar ne yapmışlar bu adamlar böyle? Etrafım sarılmış. Etrafımızı resmen sarmışlar ya. Bizim adam hala uğraşıyor. Yazık. Allah rahmet eylesin kardeşim. Lan kafanı çıkartmadan sıksana ya. Ah, adam geldi kafasına dayadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İnfaz ettiler bizim adamımızı. Evet, failed ama güzeldi. Güzeldi. Wave dörde kadar geldik arkadaşlar. Güzel para. Paramızı da verdi. R P güzel burada. Burada R P'yi iyi veriyor arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bakalım hangi bölümü seçelim. Bizim mallar hangi bölümü seçecek acaba? Ona göre biz de bir bölüm seçelim. Şunu hiç oynamadım. Grove Street. Hele bir bakalım hele. Devam. Arkadaşlar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine şeydeyiz. Ee, bu lan düzgün yürü lan. Heh. Alışveriş merkezindeyiz arkadaşlar. Adam çıldırttı beni ya. Bir an öyle bir snake modda yürüdü. Gıcık oluyorum. Oh, oradan geliyorlar. Şunları bir ikiye böleyim de arkadaşlar görsünler.
You inbred asshole. Put you in the fucking hospital.
Burada bildiğiniz gibi Allah. Adamlar sinirlendi arkadaşlar. Adamlar sinirlendi.
Put you in the fucking hospital. Asshole! Fuck you!
İndirdik. Hop, şuradan alalım.
You are dead meat!
Ceplendin.
You fucking idiot!
Arkadaşlar burada da adamı görmesi zor ya. Etrafta camlar var, bir şeyler var.
Motherfucker!
Üst katta mı acaba bunlar?
I will put you in the fucking hospital!
Evet, üst, üst, üst kattalar, üst katlar. Şuradan görebilir miyim ben onları?
I will put you in the fucking hospital!
Yok. Gördüğünüz gibi bak, cama dokundum, kırıldı. Parçalandı arkadaşlar. Aa, bak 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 nasıl koşuyorlar oradan.
Onlara R P vermediğine göre ölmediler onlar. Kardeşim ne yapıyorsun? Koşuyorsun. Allah. Aman ha. Öyle ani hareket yapmayın. Bende tik var, ateş ediveririm ya. Ateş ederim hepinize. Çok güzel. Adamı ikiye böldük. Gördüğünüz gibi adamlar uçuyorlar arkadaşlar ölürken. Abartı birazcık ama. Nerede o? Terminated. Terminated şey oldu. Başka bir adam oldu arkadaşlar. Adama denk gelmiyoruz ki. Hah, burada. Dur dur dur. Dur ölme, ben öldüreceğim. Biz, adam mı lan o? Değilmiş arkadaşlar. Adam tam altında. Şuradan atlayacağım. Havadayken vuracağım adamı arkadaşlar. Şimdi tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım. Küfürlü konuşma. Neredesin sen? Kaç yaşındasın sen? Nerede o? Gel gel gel. Bak bu araya girmiş. Aa yok. Ah buradaymış. Vallahi refleksle nasıl vurdum bilmiyorum. Hızı gördünüz arkadaşlar. Oradaki hızı gördünüz. Tak yaptı. on bir kişi indirmişiz. Birinciyiz. Bir de başkasına Terminator falan diyor. Arkadaşım burada bir Terminator varsa o da benim ya. Aşağıda mı o? Alt kattaymış, evet. Buradan düşsem ölür müyüm? A, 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 kafam. Hemen şuradaki canı da alalım. Burada değil. Üst katta o can. Şuradaydı. Evet, alındı, ceplendi arkadaşlar. Can alındı. Şuradan da silah mermi alalım. Mermileri harcıyoruz, sonra parayla alıyoruz arkadaşlar bu mermileri. Para gidiyor arkadaşlar, para. Vallahi bizim adam vuracak daha. Bizim adamı kurtardım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Lan bir yok oldu falan. Allah. Kim ateş ediyor bana? Güvenli bir yer. Yok ettik arkadaşlar orayı. Direkt. Bağırma lan. Adam nasıl bağırıyor ya? Biri bizi ateş ediyor. Biri bizi gözetliyor arkadaşlar. Neyle sıkıyor lan o? Oo, silah da güzelmiş.
I will put you in the fucking hospital.
İkiye bölündü. Birazcık şöyle hafif makineli, evet. Hafif makineli istiyorum. Biraz da bununla oynayalım ya. Seri ateş edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seri seri. İndirdik. Bakalım birinci kim? Büyük ihtimalle biziz de. Değilmişiz arkadaşlar. Süpemezeze. Süpemezeze birinci arkadaşlar. Şurada bir yerde can olacaktı. Can alalım. Can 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 can. Bulduk canımızı. Şu aşağıda. Aa, aşağı atlamayacaktım. Aa, iyi atlıyormuş buradan. Şuradan da hemen çelik yeleğimizi alalım. Arkadaşlar bunlar önemli. Sonra tek atıyorlar. Ölüyoruz. Hadi gelin hadi. Oha. O kaç kişi lan? Nerede onlar? Ta buradan vurdum arkadaşlar. Binanın karşısındaki adamı vurdum resmen. O kadar çok adam var ki nereye ateş etsem biri ölüyor.
You inbred ass.
Allah, arkamdan geliyorlar, arkamdan geliyorlar.
Rip you apart.
Of, çok yedim be. Gereğinden fazla yedim. Gereğinden fazla hasar aldım. Ölebiliriz arkadaşlar bu oyun. Bizimkilere bırakacağız birazcık. Yani o kadar da fazla adam öldürmenin manası yok yani, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nerede o? Aşağıdalar, aşağıdalar.
Asshole!
Bak bak, küfürlü konuşuyor. Sinirlerime. Aha. Adam yanımıza kadar gelmiş arkadaşlar. Ha, ölmüş, ölmüş adam, ölmüş arkadaşlar. Allah, onu öldürdüler, sıra bende galiba. Ah tamam, sen orayı hallediyorsun. Ben de senin arkanı kollayayım. Nerede? Hop şuradan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika kardeşim. Hemen sinirlenmeyin ya. Buraya saklanacağım. Of, ikiye böldüm adamı. Hadi öl. Öldü. Arkadaşlar şiş kebabı gördünüz. Arkada, arka, arka arkaya ikisine. İçinden mermiyi geçirdim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Öptüm, bye.